Aynen buna bir benzer Bediüzzaman Hazretlerine sormuşlar. Her şeyden önce bize lazım olan nedir? Üstad Bediüzzaman demiş ki doğruluk. Sonra demişler sıdık. Sıdık doğruluğun Arapçası. Daha sonra demişler yalan söylememek. Bakın üçünde de aynı cümleyi tekrar etmiş. Evet, kurtuluş doğruluktadır. İslam alemi doğru olursa Peygamberi takip etmiş olur. Her şeyimizde doğru. Önce Allah'a doğru olacağız. Sonra Kur'an'a, sonra Resulullah'a, sonra bütün iman eden müminlere, sonra kendimize, efrad-ı ailemize doğru olmak esastır. Peygamber Aleyhisselam evde şefkatli bir babayken ticarette dürüst bir tüccardır. Orduda cesaretli bir kumandan, Medine Site Devleti'nin adil neyidir? Başbakanıdır ya da başkanıdır. İşte Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif etmek için Aleyhisselatü Vesselam'ın esmasını bilmemiz lazım. Şöyle diyelim, daha iyi anlaşılsın diye. Mesela desek ki Hazreti Muhammed kimdir? Kime soracağız bunu? Hristiyan ve Yahudilere değil. Müslümanlar en fazla tanıyan onlar. Müslümanlara soralım. Hadi Müslümanların içinde herkese değil, alimlere soralım. Kimdir Muhammed Aleyhisselam? Okumuş kişiler diyecek ki Resulullah'tır. Allah'ın Resulü. Başka? Başka nedir? Habibullah. Allah'ın sevdiği, en çok sevdiği zat. Başka nedir? Ennebiyullah. Ennebi de Allah'ın nebisi zaten. Başka nedir? İnanın ki altı yedi tane sıfat ya çıkar ya çıkmaz. Yani kendimize soralım. Herkes vicdanen kendisine sorsun. Şimdi niye soralım bunu? Çünkü bir zat isim ve sıfatıyla tanınır. Şimdi ne kadar ismini, sıfatını bilirsen o kadar o zatı tanımış olursun. Mesela Allah için düşünelim. Değil mi? Mukaddes Allah Celle Celaluhu. Kaç esması var? Allah'ın kaç ismi var? Bin bir ismi var. Bin bir ismini nereden öğreniyoruz? Cevşen-i Kebir duası. Peygamber Aleyhisselam. En fazla Allah'ı tanıyan olduğu için diğer bütün insanlardan, peygamberlerden daha fazla Allah'ın esmasıyla Allah'a dua etmiş. Zaten Kur'an diyor ki Allah'ın esmasıyla ona dua edin. Ha demek ki Allah isimleriyle, sıfatlarıyla tanınır, bilinir. Yoksa her şeye Allah deyip geçersek Allah'ı tanımamış oluruz. Sadece Allah'ın varlığını bilmiş oluruz.
Demek ki diğer peygamberlerden daha fazla Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın esmasıyla, isimleriyle dua etmesi onun Allah'ı daha fazla tanıdığını gösteriyor. Şimdi aynı kuralı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a getirelim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kaç ismini biliyoruz? İşte Ahmet, Muhammed, Mustafa, Muhtar, başka Muhammedül Emin. Ama yediği geçmiyor. İşte biz bu kadar tanıyoruz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı. Peki hiç merak ettiniz mi? Bediüzzaman Hazretleri ne kadar Peygamberimizi tanıyor biliyor musunuz? İşte o konu onun için ağır yani. Konu böyle sıradan bir konu değil ki. Yani biz diğer ilim adamları gibi Peygamberimizi ele almıyoruz. Bakınız Peygamber Efendimiz'i tanımanın göstergelerinden bir tanesi bu. Bakın bu kitabında biraz değinmeye çalıştım. Az bir şey değineceğim. Diyor ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Risale-i Nur'da kırka yakın vasfı vardır. Evet, yanlış duymadınız. kırk civarında sıfatları var Risale-i Nur'da. Şimdi biz burada yarısını sıralayalım. Bu sıfatların yani yaklaşık yirmi tanesini okuyalım. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Rehberi Ekber, Muallimi Ekmel, Dellal-ı Azam, Tılsım-ı kainatın keşafı, kainatın iksirini çözmüş, tılsımını keşfetmiş. Yani kainat nedir? Ne iş görüyor? Biz nereden geliyoruz? Nereye gidiyoruz? Necisin? Gibi filozofları mat eden, felsefenin cevaplandıramadığı soruları Peygamber Aleyhisselam Kur'an'la cevap vermiş. Ne diyor? İnsan ruhlar aleminden, ana karnından, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer, uzun bir sefer imtihandadır. Bak bu cevabı Bediüzzaman Hazretleri Kur'an'dan Peygamber Aleyhisselam'ın dilinden alıyor. Evet. Peygamberimizin isimlerini, sıfatlarını öğreniyoruz. Ayne-i Samedani'dir. Habibi Rahmani, İsmi Azam'ın mazharı, fahri kainat. Bütün kainatın iftihar ettiği zat. Sadece cin ve ins değil, taş, yer, gök Peygamber Aleyhisselam'ın iftiharı. Onun getirdiği nurdan dolayı, onun getirdiği vahiyden, mesajdan dolayı. Yoksa sadece Peygamber Efendimiz'in mübarek cesedi değil burada kastedilen. Onun bir bütün olarak mahiyetinden bahsediyoruz.
Elhamdülillah devam edelim. Mübelliğ-i merziyat ilahi, tercüman-ı Kur'an, şerefi nev-i insan, feridi kevn-u zaman, ayni cemali ilahi, üstad-ı kül, bürhan-ı hak, siraj-ı hakikat, bürhan-ı natık-ı sadık ve musaddak, madeni kemalat, dellal-ı vahdaniyet ve saadet. Allah'ın birliğinin dellalı, ebedi saadetin müjdecisi. Resul-i Ekrem Muhammedül Haşimiyyül Kureyşiyyül Arabi aleyhissalatü vesselam. Evet, bakın burada çoğuna değinmedik, değinmedik. Çünkü her birisi bir konferanstır. İşte bakın yirmiye yakın sıfatlı okuduk. Daha Risale-i Nur külliyatında saymadığımız yirmi sıfat daha var. Demek istediğimiz şu: Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar tanıyoruz? Ne kadar seviyoruz? Bakınız, Kur'an-ı Kerim diyor ki: قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ. Yani Allah'ı seviyorsanız Habibullah'a uyacaksınız diyor. Yani Allah sevgisi gibi en yüksek maksat Peygamberimizin izinden, yolundan gitmeye bağlanılmış Allah tarafından. Allah'a iman eden tabii ki onu sevecek. Sevmeyen bir insan nasıl cennete gidecek? Ama o sevginin göstergesi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaktır. Onun sünnetine ve şeriatına tabi olmakla e, anahtar orası, yani oraya bağlanmış. Peki ne yapacağız? Demek ki sünnet-i seniyeye Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam hem şeriatına hem sünnetine, aile hayatımızı, ticari hayatımızı ve hatta hatta devlet idare yönetimimizi ne yapmamız lazım? Tabi kılmamız lazım ki Allah'a olan sevgimizi ispatlayalım ve ta ki Allah da bizi sevsin. Evet, konferansımızın son on dakikasına giriyoruz. Burada da az bir şey Üstad Bediüzzaman o kadar üzerinde durduğu için evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o manevi şahsiyetine ve salavatla bağlantısına da değinip inşallah bir birlikteliğimiz burada e, soru faslı hariç bitmiş olacak.
Evet. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeri yönünü alırsak Mekke doğum yeridir. Medine vefat yeridir. Ama manevi şahsiyetine bakarsak yeryüzü bir mescittir. Peygamber Efendimiz'in mescidi yeryüzüdür. Bu onun şahs manevisi var. Yeryüzü ona mescit kılınmış. Mekke onun mihrabı, Medine onun minberidir. Aleyhisselatü Vesselam'ın minberidir. Mekke mihrap, Medine minber. O zat Aleyhisselatü Vesselam bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiri. Yani Aleyhisselatü Vesselam la ilahe illallah der, sağında yüz yirmi dört bin peygamber, solunda yüz yirmi dört milyon evliya hep bir ağızdan sizinle de beraber la ilahe illallah diye zikrederler. Bakın her davası bu kadar imzayla imzalanıyor. La ilahe illallah der, sağında yüz yirmi dört bin peygamber, solunda yüz yirmi dört milyon evliya o zikri çekmeye başlıyor. İşte böyle bir zattır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir sözü yalan çıkmaması için, yanlış çıkmaması için güneş bir saat duraklamış. Öyle bir zattır. Miraç gecesinin sabahında miracını Kureyş'e anlatırken Kureyş yalanladı, inanmadı. Nasıl olur bir gecede Mekke'den kalk, Kudüs'e git ve aynı gece dön. Ve uçak yok. Nasıl olacak bu? Hazreti Ebubekir iman ediyor. Peygamberimiz demişse doğrudur diyor. Aleyhisselatü Vesselam doğru diyor. Ama bazıları inanmıyor tabii ki. Kureyş inkar ediyor. Hatta imanı zayıf olanlar bile tereddüde düşüyor. Ya her şeye evet dedik de bir gecede Kudüs'e git, göklere çık, gel. Mümkün değil diyor. Akılları tereddüde düşünce Aleyhisselatü Vesselam orada ikinci bir mucize gösteriyor. Allah diyor ki, Allah perdeyi kaldırıyor ve Kudüs'ü göstererek onlara tarif et. Mescid-i Aksa'nın duvarlarını, kapılarını, pencerelerini tarif et diyor. Tarif edince bakıyorlar ki hakikaten doğru. Hayatında Kudüs'e gitmeyen, Mescid-i Aksa'yı görmeyen Hazreti Muhammed tam doğru olarak Mescid-i Aksa'nın duvarını, kapısını, her şeyini tarif ediyor. Ve Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yolda giderken bir kervanınızı gördüm, yarın filan saatte gelecek diyor.
Herkes beklemeye koyuyor. Niye? Dostlar bekliyor ki doğru çıksın, Peygamberimiz haktır diye imanları artsın. Çünkü mucize çıktıkça iman artar. Ama kafirler diyor ki aman kervan gelmesin, Hazreti Muhammed'in bir yanlışını bulalım, bu yalandır deyip kurtulalım bundan. Çünkü hayatında yanlış ve yalan görülmemiş bize. Aleyhisselatü Vesselam filan saate gelecek deyince herkes muntazır kalıyor. Ne hikmet, kervan da yolda bir saat gecikmiş. Oyalanmış. İhtiyaç, bir mola vermişler. Bir saat gecikiyor. Mesela saat on birde burada olacak demiş Aleyhisselatü Vesselam. Bir saat mola verince on ikide gelecek. on ikide gelirse Peygamberimizin davası bitecek. Ve ne yapıyor? Allah'ın emriyle güneş bir saat durduruluyor. Nasıl? Dönen dünyadır. Güneşin etrafında dünya dönüyor. Dünya duruyor. Cenab-ı Hak dünyayı, gezegeni bir saat durduruyor. Onun duruşunu güneşin duruşuyla gösteriyor. Yani düşünün ki Peygamber Aleyhisselam öyle büyük bir zat ki bir haberi yanlış ve yalan çıkmasın diye koca güneş şahit oluyor. Koca yer küre şahit oluyor. E böyle bir zatın bütün emirlerine semi'na ve ata'na diyenler, işittik ve itaat ettik ya Resulallah diyenler gerçekten isabet etmiş olmayacak mı? Ve o zatın o hayat dolu prensiplerinden, getirdiği mucize Kur'an'ından hiç nasibini almadan ölenler iki dünyada da sefil ve rezil olmayacaklar. Onun için Allah her insanı bir sefer dünyaya gönderir, onun kıymetini bilelim. Her saat bir sefer yaşanır. Aziz cemaat. Bu saat bir daha yaşanmayacak. Bu son, bu saat, bu saatin son saati. Bu saat bir daha yaşanmayacak. Onun için bunun kıymetini bilelim. Böyle bir zata çok ucuz, arzan Cenab-ı Hak bizi ne yapmış? Ümmet eylemiş. Böyle bir zatın Aleyhisselatü Vesselam'ın mahşerde en büyük, en dehşetli ter dökeceğimiz mahşerde böyle büyük bir şefaatçimiz var. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin imdadına gidecek. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki her peygamberin bir duası vardır. Ben peygamberim, ben duamı mahşere bıraktım diyor. Ve o duası da budur. Allah'ın huzurunda secdeye kapanacak, Allah'ı tesbih edecek. Daha önce hiç kimsenin tesbih etmediği bir şekilde Allah'ı yüce sıfatlarıyla tesbih edecek ve sonra Cenab-ı Hak diyecek ki ya Resulallah ne istiyorsun? Ya Muhammed ne istiyorsun? Diyecek ki ümmetim, ümmetimi istiyorum. Onların affedilmesini istiyorum. Şefkati o kadar.